Herkese günaydın arkadaşlar. Şu anda saatlerimiz 7.54'ü gösteriyor ve biz yeni bir yolculuğa çıkıyoruz. Yeni bir macera, yeni bir yolculuk. İlk defa daha önceden gitmediğim bir ülkeye gideceğim ve benim gözümden o ülkeyi size göstereceğim. O ülke tabii ki de Almanya. Almanya'nın başkenti Berlin ve yolculuğumuz başlasın. Arkadaşlar Almanya'dayım. Yorucuydu birazcık tabii ki de. Aslında çok yorucu değil. İzmir'den 3 saate geldik buraya. Ama girişimiz falan gayet kolaydı. Bu arada arkadaşlar ben Almanya'ya gelirken turist vizesiyle gelmedim. Biraz farklı bir şekilde geldim. Bunu size sonraki videolarda anlatıyor olacağım. Şey de değil yani, denizden yüzerek de gelmedim. Gördüğünüz gibi uçakla geldim. <laughs> Ama farklı bir vize yöntemiyle geldim. Bunu size anlatacağım mutlaka. İlgilenenler için de yardımcı olmaya çalışacağım. Kapıda hiçbir sorun yaşamadım. Direkt geçtim. Şu anda oteldeyim ve birazdan dışarı çıkacağım. Çıktığımda da böyle deneyimlerimi sizinle paylaşmaya çalışacağım. Bildiğiniz gibi ben böyle milyonlarca milyonlarca izlenen bir kanal değilim. Belki bir gün olur. Olur da bu videoma denk gelirseniz en azından benim tecrübelerimi görmüş olursunuz.
Şu anda evimde oturup da ya Maldivlere gidersem yarın bir Mert Kahya'ya bakayım da yarın Maldivler'de ne yapacağız acaba diye düşünmem. Ben ne yaparım?
Maldivlere abi Maldiv <laughs> ya ben YouTube'a içeriği ne için çekiyorum?
Mert Kahya'yı açarım, Maldivlere gitmiş derim.
Ben YouTube'a içeriği tamamen kendime anı olsun diye çekiyorum. Şubat ayında çok güzel videolar geliyor olacak. Çünkü yeni yeni yerlere gideceğiz. Farklı yerler göreceğiz hep birlikte. Aslında yeni gittiğim yere hiçbir şey bilmeden tecrübe ederken o duyguyu size de yansıtmaya çalışıyor olacağım. O zaman arkadaşlar hadi birazcık Berlin'i gezelim. Evet arkadaşlar, şu an neredeyim? Şu anda Yiğit'in harman olduğu, rap müziğin, Türkçe rap'in doğduğu yer olan Almanya'nın en ünlü Kleine İstanbul, yani Küçük İstanbul olarak da geçen Kreuzberg'deyim. Burası bildiğiniz Küçük İstanbul arkadaşlar. Az önce bir bankadaydım. Banka için bir işleme gittim. Tabi orada video çekmek istemedim ama şöyle söyleyeyim size. Bankada bir işlem yapmak için bile Türkçe faydalanabiliyorsunuz. Burada herkes Türkçe konuşuyor. Burada yaşamak oldukça rahat. Almanca bilmenize çok gerek yok. Şöyle göstereyim. Şurada cami var ileride. Bakın hatta görüyorsunuz. Almanya'da cami, Mısır çarşısı, Türk döneri. Hatta şimdi birazdan meşhur Berlin dönerini deneyeceğiz. Zaten Türkçe şarkılar her yerde çalıyor. Bildiğiniz burası şey. Şimdi buranın tarihiyle ilgili şöyle bir durum var. Bana anlatılanı ben de size anlatayım. Bu Doğu Berlin, Batı Berlin zamanında Türkler ilk göç ettiğinde böyle bir soğuk savaş döneminde hani savaş çıktı çıkacak kısmında burası tam sınır oluyor. Yani Doğu Berlin'le Batı Berlin arasındaki sınır. İşte o dönemde şey demişler. Türkleri buraya koyalım. Olur da bir şey olursa ilk onlar gitsin burada arada diye. Sonra bir gecede arkadaşlar ne oluyor? Bir gecede Berlin duvarı yıkılıyor ve burası Almanya'nın en popüler, en meşhur haline geliyor. Şöyle satılan şeyleri de göstereyim size. Baklavalar, börekler. Bildiğiniz Türkiye ya. Aynı bildiğin Türkçe.
Evet, Kreuzberg merkezi. Neyse o zaman dönerciye gidelim. Karadeniz balıkçısı. <laughs> Mesela bu ilginç abi, tamam mı? Yani Karadeniz balıkçısı yani şey ya, Türkiye bak araba mesela. Arkasında çarşı. <laughs> Hiç yabancı hissetmiyorsun.
İnşallah.
Kılıçoğlu baklava. Tatlıları görebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar Berlin Kreuzberg, yani gel buraya, hiç dil bilmene falan gerek yok arkadaşım. İn uçaktan gel buraya direkt <laughs> selamünaleyküm de gir. Zaten Uber ve Bolt geçiyor arkadaşlar burada. Genelde taksiciler de Türk. O zaman arkadaşlar ben şu dönere doğru geçiyorum. Şimdi burada döner sipariş edeceğiz. Ve güzel bir dönere benziyor bu arada arkadaşlar. Çok ünlü ve çok meşhur bir yermiş burası. Burada şimdi hep birlikte döneri, Alman dönerini, Almanya'daki Türk dönerini tecrübe ediyor olacağız. Bu tecrübemi sizinle de paylaşıyor olacağım. Diyetimi de bozuyor olacağım sizin için. Hemen et böyle nasıl söyleyeyim size yağsız, böyle Türkiye'deki gibi
Dönerimiz harika. Türkiye'yi andırıyor.
cıvık cıvık bir yağ yok. Mesela Türkiye'de dönerler çok cıvık cıvık yağlı oluyor.
O kuyruk yağı kullanıyorlar. Tat vermesi için.
Siz?
Biz kuyruk yağı kullanıyoruz. Sade et.
Etin kendi yağı.
Etin kendi yağı.
Kaç kilo var hoca ustam şu an burada?
Şu anda 220 kilo.
220 kilo maşallah. Böyle yanında salatayla geliyor. Gördüğünüz gibi. Ekmekler de bu arkadaşlar. Zaten işin en güzel taraflarından bir tanesi de bu ekmekler.
Evet abi.
Çok lezzetli oluyor. Eti atıyor ve hocam ustam kaç gram et kullanıyorsunuz ya?
Türkiye'de cimri, Türkiye gibi cimri de davranıyoruz yani.
Vallahi billahi hiç öyle tartı martı yok.
Tartı kullanmıyoruz. Şimdi salata atıyoruz hepsinden.
Arkadaşlar normalde ekmek arasında geliyor. Fakat biz sıraya girmek istemedik. Bu tarz ekmeklerin içinde biz bu şekilde porsiyon olarak aldık. Pilav üstü. Evet Anyacığım bir tadına bak, bir yorumla bakalım sen. Tabii döner tecrüben var senin de.
Bazı zamanlar benim Türkçe yetmiyor. Vallahi öyle. Öyle bir problem var yani.
Anya beğendiyse arkadaşlar eğer gerçekten güzeldir. Çünkü Anya bu tarz şeylerde ya çok yağlı bulur ya çok şey yapar. Hassastır. Çok yağlı değil. Süper. Yeter lan yeter! Arkadaşlar gerçekten şöyle söyleyeyim. Çok hafif ve güzel bir tadı var. Berlin'e yolunuz düşerse mutlaka döner yemeden gitmeyin. Berlin döneri dedikleri kadar da lezzetliymiş arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar Batı Berlin'e geçtik. Almanya'da Batı Berlin'de ya da Doğu Berlin'de olduğunuzu anlayan güzel bir bilgi öğrendim. Yaya geçitlerindeki eğer bu yeşil ışık ve kırmızı ışık vardır ya yayaların oldu. Eğer şapkalıysa bilin ki Doğu Berlin'desiniz, yani Sovyet bölümündesiniz. Eğer şapkasızsa bilin ki Batı Berlin'desiniz, yani Sovyet karşıtı olan Berlin'desiniz. Böyle de ilginç bir bilgi. Bu bilgiyi artık ne yapıyorsanız yapın. Her şey Türkçe.
Yani ilginç, bayağı ilginç. Böyle olduğunu beklemiyordum. Ha, kokoreççiler açılmaya başlamış. Güzel haber. Almanya'da artık kokoreç serbest. Kumrucu da var arkadaşlar. Ya bakın hatta nasıl diyeyim ya, her şey var. Çok çok şey zorlanmıyorsunuz burada. Evet arkadaşlar, işte Doğu Berlin'le Batı Berlin'i ayıran o meşhur Berlin duvarındayız. Öpüşen adamlara geldik. Meşhur Berlin duvarında. Şurası da Mercedes binası. Buralar yeni görüyorsunuz. Diğer taraflarda eski Sovyet tarzı yerler. Şöyle herkes fotoğraf çekiliyor. Meşhur öpüşen adamlar. Birazdan biz de fotoğraf çekileceğiz. Şu anda şu sırada bekliyoruz. Arkadaşlar nehir kenarında yürürken ilginç bir bina gördük. Ne kadar ilginç bir tasarım yapmışlar. Bu arada binanın bulunduğu konum muhteşem. Hemen böyle nehirin manzaralı. Çok keyifli bir yer burası ama oldukça değişik. Evet arkadaşlar, bir anıtla daha karşınızdayım. Bu anıtta tahmin edeceksiniz ki Berlin Duvarı ile ilgili Doğu bloğu ve Batı bloğunun birleşmesinin temsil eden bir anıt. Şurada şöyle bir ilginç bina da var. Böyle sanki o da tam bir binaymış gibi ama ortadan bölünmüş gibi. Tabii güneş biraz ters geliyor. Çok da görüntü kaliteli olmamış olabilir. Ama özetle böyle. Burası da, burayı da göstermiş olayım. Evet arkadaşlar, Almanya'nın meşhur Brandenburg kapısının oradayız. Burası zaten böyle bir sürü anıtın olduğu yer. Zibillah tane anıt heykel var burada. İşte Almanlar buraya böyle kendi anıtlarını falan dikmişler. Tabii onlar da az, az badire atlatmadı. İkinci Dünya Savaşı gibi bir şey yaşadılar. Kolay değil yani. Bir badire sonuçta. Onların da hakkıdır böyle anıtları koymak. Neyse, şöyle göstereyim size. Diyorsunuzdur biliyorum. Ya tamam iyi güzel kardeşim, geziyorsun, görüyorsun. Biz de gezelim, biz de görelim. Görelim gezmesine, gezelim gezmesine, görelim görmesine de. Yani sonuçta bunun için bir para ödemek gerekiyor. İnternetten paraları kazanıyorsun, ülke ülke geziyorsun diyeninizi şu anda duyar gibiyim. Merak etmeyin arkadaşlar, yakında sadece onunla ilgili değil, aynı zamanda şeyle ilgili de mutlaka internetten para kazanma ile ilgili de, affiliate marketing ile ilgili de içerikler geliyor olacak. Birazcık vakte ihtiyaç var çünkü çok güzel bir şey yapıyorum. Sürpriz olsun. Evet arkadaşlar, şimdi burada katil Rusların gördüğünüz gibi konsolosluğu var ve tam karşısında Ukrayna'daki savaşı anlatan görseller özellikle koymuşlar. Buralarda hep Ukrayna bayrakları gözlerinin içine soka soka göstermek için. Hatta buraya Ukrayna ile ilgili savaşta gördüğünüz gibi bu şekilde Ukrayna ile ilgili de savaştan görseller, fotoğraflar paylaşmışlar. Hemen Rusya konsolosluğunun karşısında.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gece oldu ve bir videonun daha sonuna geldik. Bugün sizlere Berlin'in böyle farklı farklı değişik noktalarını hızlandırılmış bir şekilde göstermeye çalıştım. Şimdi sırada bir sürpriz video olabilir. Bundan sonraki video Berlin gece hayatıyla ilgili olabilir arkadaşlar. Böyle çılgın, biraz daha böyle bir ilginç bir şey ama biraz böyle kısa kısa olur. Ama en azından gösterebildiğim en çılgınca şeyleri size göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olsanız da olur, olmasanız da olur. Ama düşüncelerinizi lütfen yorum yapın. Böyle o yorumlar bizim sohbetimize dönüşsün. Birbirimize böyle güzel bir sohbet etmiş oluruz en azından. İzleyen arkadaşlar için söylüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ben Mert Kahya. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.